Efendim?
Zozan Karadağ.
E, ne zaman siz hastaneye geldiniz?
Başlamadım. İşte bir göğüs hastalığına gelmişiz.
Hangi hastalıktan müracaat ettiniz? Evet.
Göğüsten yattık. on dört gün dokuzuncu katta yattım. Ondan sonra de bakımını yapmamış.
Evet.
Bizi aşağı indirdiler. Yoğun bakımına. Bir aydır yoğun bakımdayım ben. He, hiç hemşireler ilgilenmemişler. Dün de ben saat on aralarındaydı.
Bir aydır kim e, yoğun bakımda? Eşinin ismi?
Eşim, eşim, eşim. Halis Karadağ.
Evet.
Eh, ben, beni içeri bırakmadı.
Halis Karadağ.
Sonradan beni bıraktılar. İçeri girdim.
Evet.
Çarşaf döşeğini kaldırdım. Sağ kolunda kelebek var. O kelebeğin vanasını takmamışlar hemşireler.
Hı hı. Evet.
Eh, aniden baktım kanlar içindedir. O çarşaf döşeği, yastığı böyle sanki böyle bir insan kesmişler.
Hmm.
Kanlar içinde kalmış.
Evet.
Aniden o yastığı alıp dışarı getirecektim. Dedim baştabiye götüreyim. Bırakmadılar, çöpe bıraktı. Zorladım, bağırdım, çağırdım. O yastığı zorla ellerimden çekiştirdim. Güvenlikçiler, işte hemşireler, he, aşağı getirdim. Götürdüm, gösterdim. Bugün de sa- saat beş aralarında. Güvenlikçi beni çağırdı. Dedi abla yukarı çık. Evde misin, buradasın mı? Yukarı, e, aşağıdayım.
Evet.
Eh, yukarı çık dedi. Yukarı çıktım, iki hem, bir hemşire, bir Esra Hoca var. Esra Hoca. De abla, de kocanın durumu hiç iyi değil.
Hı hı.
De kalp krizi geçirmiş. De kan ver. Hemşire de kan vermiş, o de kan verilmemiş. De bir enjektör tek vermiştik.
Evet.
He, kalp krizi geçirmiş. De kocanın durumu hiç iyi değil. Kendine hazırlıklı ol.
Evet.
He. Ama götürebilirsen de isterse götür kocanı. Dedim hocam ben nereye götüreceğim? De götür, al götür. Sonra beni dışarı bıraktılar. Aşağı indim. Salona. Hemşireler çıktılar. O dün ona bakan, ilgilenmeyen hemşire.
Evet.
Kelebekle ilgilenmemiş. Heh. Dedim o kızım. Böyle el, elini kafasına verdim. Dedim kızım sen niye Halis amcaya bakmamışsın dün? Dedim ben akşam geldim seni öptüm de. Dedim biraz onunla ilgilen. Baktım bana saldırdı. Hemşire bana saldırdı. Hemşire beni dövdü. Dedim tamam kızım sen hak etmişsin. Ben de seni şikayet edeceğim. Beni dövdü.
Nasıl dövdü?
Tokatladı, dövdü beni. Baya dövdü beni.
Hmm.
Baya dövdü beni, düşer, kafam yani çatlamış mı, kafam yarılmış mı, kafam şişmiş yani baya. Şimdi aşağıda film çektim. He.
Evet.
O sonunda bilmiyorum. Yani
Hemşirenin ismi ne?
bilmiyorum, isimlerini bilmiyorum. İşte dünden beri o, o görevlidir.
Peki her, e, hastane hastane polisine falan bildirdiniz mi?
Akşam da sabahın da. İşte güvenlikçiler falan yalnız şey yaptı, aşağıda verdim. Onlara şikayetçiyim.
Evet.
Heh. Kocamın hakkını arayacağım dedim, şikayetçiyim.
Şu anda eşinizin durumunu
Durmaya hiç iyi değil. Durmuyor değil.
Hmm.
Yoğun bakımda durmaya hiç iyi değil.
Durumu hiç iyi değil abi kardeşim.
Başka söylemek istedim.
Bir ay söyleyecek bir şey bilmiyorum, diyemiyorum hiç. İşte bu ay bir aydır burada perişan oldum, mahvoldum. Bir aydır rezil oldum, çocuklarımı bu evde perişan oldular. Demek bir su da içsinler.
Çocuk işte Çocuk işte nabi çocuk işte nabi nabi.
O kadar ki kocam burada iyi olsun. Ben kocama bakmak için buradayım. Bir aydır ben buradayım. Bir gün de eve gitmemişim. Banyo da etmemişim evde. Üstümü başımı değiştirmemişim.
Kula beje, kula beje lay, kula beje.
Dedim çocuklarım perişandır de.
Kula beje. Kula beje.
Kocam iyi olsun diye ekmek su da yesinler, onlara bir şey olmaz.
Kula beje, ami işte kula beje.
Evim kiradır. İşte bir bakır maaşım var altı yüz milyon, onunla geçiniyorum. Dedim yine adam iyi olsun hiç. Her şeye razıyım. Çocuklara da bir şey olmaz. Bana da bir şey olmuyor. Ben burada ona bakıyorum.